Ara Güler'in asistanı Fatih Aslan'la beraberiz. Herkesin heyecan ve merakla beklediği gelişmelerle ilgili kendisinden bilgi alacağız. Evet Fatih Bey, iki sene oldu Ara Güler'in yıl dönümü. Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun. Kendisiyle ilgili çok röportaj yaptık. Anılarımız var. Siz de şahit oldunuz. Memleketi Giresun'a, Şebinkarahisar'a geldiği zaman da ille e, orada ile ilgili haberler istiyordu bizden. Gazeteye getirdik kendisine. Okuyordu. E, bundan dolayı bir de işte oraya bir e, Şebinkarahisar'da fotoğrafla ilgili kendisine bir müze e, yapılacağı konusunda söz almıştık. Kendisi de bunları bize dile getirmişti. E, onları tekrar anlamak için öyle bir e, proje var mı, gelişme var mı? Değerlendirebilir miyiz e, Fatih Bey?
Vallahi e, evet, Ara abisiz bir iki yıl daha geçti. Onu daha geçtiğimiz gün on yedisinde mezarı başında dualarla andık.
Evet.
Dostlarıyla birlikte. Şebinkarahisar'a ben Ara abiyle iki kere gittim. Birinde sen de vardın zaten.
Evet. Ara Güler Caddesi vardı.
Başka dostları da Coşkun Oral da vardı. Bir Ara Güler Caddesi yapıldı.
Cengiz Kahraman vardı.
Cengiz Kahraman vardı. Sağ olsun belediye başkanımız Gökhan Özbek vardı.
Gökhan Özbek vardı.
Belediye başkanımız Şahin Bey bizi ağırladı.
Evet.
Biz e, yani Ara abi orayı çok severdi. Çünkü babasının altı yaşında oradan ayrılması e, onu çok etkilemişti. Yani böyle bir hikayesi var.
Evet.
O hikayeyi merak edenler Ara Güler'in kitaplarından bulabilir, okuyabilirler. Oraya bir şey yapmak istiyordu sürekli. Yani burası e, babasının memleketi.
Evet.
Bir şey yapmak istiyordu.
Evet.
İşte e, bu bir, bir ev müze olabilir ya da ne bileyim Ara Güler'in adına başka bir şey olabilir.
Kültür Sanat Merkezi.
Kültür Sanat Merkezi olabilir. O sağlığında istiyordu böyle bir şeyin.
Evet.
Sağlığında o kendi müzesinin de açılmasını istiyordu. Ama bunlara ömrü yetmedi. E, şimdi ben onun yirmi yıllık asistanı olarak
Evet.
ben en azından dedim ki yani benim boyumu aşmayacak bir şekilde e, ben e, bu işte varım.
Evet.
Ara Güler adına orada bir şey olabilir, yapabiliriz.
Evet.
E,
Kimlerle görüştünüz? E, bu projeyle ilgili açtınız mı?
bu projeyle ilgili belediye başkanımız Şahin Bey'le telefonda görüştüm.
Evet.
E, o bana bir proje göndermişti. Fakat bu proje bayağı büyük bir proje. Yani bu e, benim çok fazla altından kalkamayacağım bir proje.
Evet.
Yani ben e, daha böyle e, nasıl söyleyeyim?
Butik proje mi?
Evet, daha butik, daha şık, daha güzel, böyle kullanılabilir olsun. Bir de yani yarın öbür gün orası işte köyün kahvesi ya da ne bileyim düğün salonu falan olsun istemiyorum.
Şehir merkezi istiyorsunuz değil mi?
Şehir, şehir merkezinde olsun. Ayrıca kontrol mekanizması olması lazım. Bu kaymakamlıkta mı olur ya da ne bileyim Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda mı olur ya da ne bileyim Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda mı olur?
Evet.
Yani e, onların da bu bakanlıklarımızın da desteğini alaraktan e, bir şey yapalım dedim. Başkan bizim dedi gençlik merkezimize ihtiyacımız var. Yani ben orada başka okul da olabilirdim.
Evet.
Herhangi bir okulun tamiratı, tadilatı bu da varsa yani bir eski bir okuldur. Böyle bir şekilde bunu yapalım. Ee, Ara Güler'in adını verelim. Yok dedi ya bizim dedi gençlik merkezimize ihtiyacımız var. Bu yöre dedi çok üniversite okuyan e, gençlerimiz çok yüksek.
Evet.
E, en azından lisans çalışmalarını falan böyle bir yerde okumaları bizim için uygun olur.
Evet.
Ben varım. Dediğim gibi boyumu aşmayacak bir şekilde ben varım.
Şöyle diyebiliriz tabii, e, sizin de katkılarınızla e, diğer baka, bakanlıklar da buna destek verir.
Evet, benim de ya bakanlıklarım, bakanlıklarla işte Kültür Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, benim de katkılarımla sonuçta Ara Güler bizlere bırakmış olduğu büyük bir bu miras var.
Gençlik ve Spor. Evet.
Bu miras hepimizin, senin, benim, onun, bakanlıkların, devletimizin yani sonuçta bu.
Evet.
O yüzden evet, o yüzden biz de onun adına e, bir şey yapmak istiyorum.
Dünya çapında bir sanatçımız.
Benim de bir katkım olsun. Bunu çok istiyordu. Yani Şebinkarahisar'da özellikle onun adına bir şey olsun, bir bir yapı olsun, bir isim olsun.
Evet.
Sağ olsun e, cadde oldu, yaptılar.
Fuat adı geçiyor, evet.
E, ama bir de insanların faydalanması için bir şey olması lazım. Bizim Anadolu'daki gençler, o kadar çok başarılı gençler var ki onların e, çalışma konforunu sağlamak, bilgi e, toplama e, alanlarını sağlamak, bir kütüphane olabilir.
Evet.
İşte ne bileyim orada e, konferanslar olabilir. Bir sürü değerli hocalarımız var. Yani bugün e, hangi hocamıza söylesek gönüllü olarak gider orada bir gençlere bir konferans verir ya da ne bileyim senede bir kere Ara Güler e, günü olur, orada bir e, fotoğraf yarışması düzenlenir.
Evet. Evet.
Onun adına bir ödül verilir.
Evet.
Benim yapmak istediğim budur.
Tabii siz de şu anda Coşkun Aral'la bir işbirliği de yapıyorsunuz.
Coşkun Aral'la evet bir televizyon.
O da onun veliahtı gibi işte Coşkun Aral da çok sever.
E, Coşkun Aral tabii, Coşkun Aral Ara Güler'le uzun yıllar birlikte çalışmışlar, seyahatler etmişler, birlikte ortak sergiler açmışlar.
Evet.
E, yani bizler onun yanında çırak sayılırız.
Ama yine de onun e, ortaklık anlamında berabersiniz.
Yine de yine de yine de onun yine de onun e, Adını yaşatan, e, her yerde e, konuşan, her yerde onun adıyla ilgili bir şey olduğu zaman ona saygı gösteren, onu saygıyla anlatan bir Coşkun Aral'dan bahsediyoruz.
Evet.
E, Coşkun abiye de buradan merhaba diyelim. E, biz birlikte bir kanal projemiz var, T V kanal projemiz var.
Evet.
Yakında zaten ekranlarda, televizyon e, ekranlarında olacağız.
Televizyon kanalı e, sizin olacak.
Evet, evet, evet.
Evet, çok iyi. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Şimdi e, buradan da zaten e, sizi dinleyecekler. Hem e, kaymakamlığımız hem de belediye başkanlığı hem de Giresun valisi.
Hmm. Evet.
E, Giresun'a tabii özleşecek. Şebinkarahisar'la ilgili bir e, proje siz katkı sağlayacak. Burada ne gibi e, eserler olacak e, Ara Güler'in?
Vallahi eserlerine ben karışmam. Çünkü eserleri artık Doğuş grubunun e, telifinde olduğu için, Doğuş grubu, hakları Doğuş grubunda olduğu için e, onu artık Kültür Bakanlığımız mı ya da ne bileyim e, Cumhurbaşkanlığımız mı Doğuş grubuyla e, bir şekilde.
Evet. Evet. Tabii ama o eşyaları tabii sizde de var.
Ya eşya yok, eşya olarak bende yok.
E, onlar
E, ama her şey onun Ara Güler'in vasiyeti üzerine her şey envantere alındı.
evet. Evet.
Bunlar ben, benim müzemde sergilenmek üzere fotoğraf makinelerinden tutun da oturduğu koltuğa kadar, işte ne bileyim kullanmış olduğu sandalyesi, bunların bütün yani evinin avizelerine varana kadar her, her şey sökü, söküldü, envantere girdi, her şey Doğuş'ta.
Evet. Evet.
Yani günün birinde bir müze açılacak, bir Ara Güler Müzesi açılacak. Biz de gidip onları doya doya seyredeceğiz. Umarım açılır.
Evet. O zaman şöyle diyebiliriz. Doğuştan bunlarla temin anlamında e, girişimler bulacak.
Yani biz Doğuş, Doğuş'tan ne istenilebilir? Doğuş oraya e, fotoğraflar, işte bir kalıcı bir sergi istenilebilir.
Evet.
E, onun dışında başka bilmiyorum ne olabilir, bilmiyorum yani.
Tabii hem kendi fotoğraf makinesi, e, Anadolu temalı fotoğraflar, e, bunları e, evet.
Evet, evet. O, o tür o tür şeyler olabilir. Anadolu fotoğrafları, İstanbul fotoğrafları.
Vallahi bu çok istiyordu.
Kültür anlamında bizim e, büyük ustalar var, gazeteciler var, ressamlarımız var. Bunların adını saymama gerek yok. Şebinkarahisar'da bir sürü çıkmış önemli insanlar var.
Evet.
Aziz Nesin var, İdil Biret var, e, Ara Güler var, Rahşan Ecevit var.
Evet.
Ondan sonra daha aklıma gelmiyor. Ne bileyim yani Mehmet Çağça var.
Mehmet Çağçağ var tabii.
Bu, bu, bunlar yani bunlar hepsi bizim değerlerimiz.
Evet, Şükrü Genç var. Evet bunlar. Cengiz Kahraman var.
Ya bunlar bizim değerlerimiz yani onlarla ilgili.
Evet.
Ha bunlara hangisine söyle? Gerçi birçoğu öldü, rahmetli oldu. Onlara buradan rahmet diliyorum.
Tabii onun ünlü herkesin buradaki profesörlerimiz var. yüz kırk tane e, Şebinkarahisar'ı özelliği taşıyan e, tabii.
Tabii yani boş bir memleket değil yani.
Evet. Ö S Y Başkanı var.
Kıymetli insanlar çıkarmış.
E, Ö S M Başkanı şu anda Şebinkarahisarlı.
Evet.
Tabii. Şimdi tabii e, son e, sözlerimiz olaraktan e, şimdi siz bir davet bekliyorsunuz yoksa önümüzdeki günlerde gidilecek.
Valla ben davet mavet beklemiyorum.
Evet.
Anladın mı? Ben e, yani e, Ben kendim de giderim.
Gideceğiz.
Davet, kimseden davet beklemiyorum. Bunu şey olarak söylemiyorum, yanlış anlamasın.
Ha, evet. Ama davet ediyorlar sizi. Özellikle davet ediyorlar. Biliyor.
Ederlerse eyvallah, ederlerse eyvallah. Coşkun abiyle zaten bizim sözümüz var. Biz bir Şebinkarahisar'a gidip yerinde bir inceleme yapmak istiyoruz ama davetleri için çok çok teşekkür ederim ama ben özel olarak bir davet beklemiyorum.
Evet.
Ben e, estağfurullah, tabii estağfurullah.
Her zaman gidebilirsin. Ha.
E, ben öyle şey bir insan değilim. Ben her zaman giderim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. E, birlikte bir program yapalım. E, belediye başkanı hem kaymakam bildirelim e, bu e, plan ve programı.
Evet.
E, resmi olursa çünkü oradaki yapılacak işlerde biraz daha protokol anlamında e, değer kazanır. Çünkü dünya çapında bir Ara Güler'in e, orada gelişmelerle ilgili sanat galerisi, işte eşyalara gidecek, eserlere gidecek.
Evet.
Siz de onun e, temsilcisi, yaşayan bir temsilci olarak şu anda.
Eşya, eşya anlamında bir şey söylemeyin. İnsanlara vaat etmeyelim.
Tabii.
Yani eşya anlamında unutalım.
Eşya dedim, en azından bir tane fotoğraf makinesi olsa bile e, eşyadır çünkü.
Bilemem, o benim şeyimde değil.
Evet.
O Doğuş'un e, e, izniyle olur o tür şeyler.
Tamam. An, anıların, evet evet anladım.
Anlatabildim mi? Evet, izniyle olur o tür şeyler. Çünkü artık onlar Doğuş'a aittir.
Tamam.
Doğuş'un müsaadesiyle bu işler olur. Doğuş bu. Bu arada e, Allah'tan Doğuş gibi bir e, baba yiğit çıktı da Ara Güler'in eserlerine sahip çıktı.
Sahip çık, evet.
Yoksa bugün Ara Güler'in arşivinin altından ne ben kalkabilirdim ne de bir başka birisi kalkabilirdi.
Evet. Kaç milyon tane eseri var sizi?
Milyonunu bilmiyorum ama yüzlerce e, çekmiş olduğu fotoğraflar, belgeler var. Bunlar çok önemli.
Evet.
Bunlar gerçekten çok önemli.
Dünya, evet.
Bunlara her baba yiğit para harcamaz. Sağ olsun Doğuş grubu burada, özellikle Ferit Şahenk burada elini taşın altına soktu ve gerçekten çok özel bir arşiv sistemiyle arşivleniyor bunlar.
Hmm, evet. Okuduk, evet, seyrettik.
Özel bir arşiv sistemi. Ben Amerika'ya da gittim, ne bileyim, ondan sonra Paris'te özellikle birkaç arşiv gezdim.
Seyrettik biz.
Yani Türkiye'de böyle bir arşivleme sisteminin olması da bana ayrıca, bize ayrıca gurur vermesi lazım.
Evet. Evet. Dünya çapında bir dünya çapında bir sanatçıya da yakışır zaten.
Bu da evet, bu da bu da Ara Güler'e oldu.
Yakıştı da, evet.
Ara Güler'e yapıldı. Umarım arkası gelsin. Bunlar bizim eserlerimiz, bunlar bizim değerlerimiz.
O zaman son soruyu da soralım o değerlerimizde. Biliyorsunuz e, Şebinkarahisar Belediye Başkanı cenaze töreninde toprak getirdi. Memleketinden toprak getirdi. O da çok ses...
O benim talebim oldu.
Evet.
Onu benim talebim, özellikle ben başkanımı aradım.
Evet.
Dedim ki başkanım sizden bir ricam var. Dedi nedir Fatih Bey? Buyurun dedi, ben geleceğim. Ee, Ara abimin o babasının hikayesini ben hep böyle okurken hep böyle gözlerim dolar, diken diken olur. İlk dinlediğim zaten zaten ağlamıştım.
Evet.
Ee, toprak istiyorum dedim sizden. Ee, Mezarına toprak atalım. O sağ olsun toprak ve yemiş getirmişti babasının memleketinden.
Evet.
Biz de Ara abiyi o babasının sevmiş olduğu yemişlerle gönderdik. Umarım öteki dünyada o yemişleri baba oğul birlikte yemişlerdir.
Çok anlatıyor. Evet. Evet, Allah rahmet eylesin. Vallahi size de bunlarla ilgili çok teşekkür, çok emekleriniz oldu. Ara Güler'de devamlı seyahatlerdeydiniz biz.
Evet.
Yanındayız asistan olaraktan. Sağ eliydiniz, sol koluydunuz işte. Bunlarla ilgili sizden çok memnun. Allah razı olsun. Şimdi bundan sonra zaten onun eserlerini hem yaşatacaksınız hem yaşatacağız birlikte.
İnşallah. İnşallah.
Evet.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgilere.
Ee,
Bu haber de çok ilgi çeker. Onun için çünkü dünya çapında bir sanatçımız diyelim. Ara Güler'in orada memleketinde bir eseri yaşatılması.
tabii.
Son olarak ne demek istersiniz?
Valla son olarak ne demek isterim? Eğer bu olursa e, Ara Güler mutlu olacağını düşünüyorum. Gerçekten istediği bir şeydi bunun.
Evet,
E, orayı çok severdi. Çünkü babasını götürmüş memleketine, babasının orada anılarını, babasının e, memleketindeki, köyündeki o insanlarla sohbet etmesine, oturup çaylar, kahveler içmesine vesile olmuş Ara Güler.
evet, köyüne gittik, evet.
O yüzden Ara Güler bunu, burayı çok, bu e, Şebinkarahisar'ı çok benimsiyordu, seviyordu. Yani yolumuz bir taraftan geçse bile dahi Sivas'tan olsun, Erzurum'dan olsun, hadi ulan gidelim Şebinkarahisar'a derdik, giderdik Şebinkarahisar'a.
Hı. Evet, çok güzel. Evet, Fatih Aslan kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Ee, İnşallah birlikte Şebinkarahisar seyahati yaparak da bu eserlerle ilgili ilk adım atacağız. Ben teşekkür ediyorum ve bütün camia ve Şebinkarahisar Giresun halkı adına. Çünkü dev bir e, sanatçının orada bir, ona yakışır bir eser olacak. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.